Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İzmir Gaziemir'de Yunus Emre döner ve ev yemeklerine geldim. Buranın tavuk döneri çok güzel arkadaşlar ve sizinle paylaşmaya geldim. Hadi başlayalım.
Hayırlı işler. Evet, yarım galiba değil mi? Şimdi 3 tane tavuğum var bir ustacığım.
3 tane oraya var. Aşağıya var.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İçecek var mı abi?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben diyeyim çok şükür ya.
17 daire 11 mi?
Geldim bak Gaziemir'e kadar, hem de senin tavuk dönerini göstereyim, hem de
Doğrudur efendim. 17 daire 11.
Evet, mükemmel lezzet burada efendim.
güzel bir tavuk döner yiyeyim. Göğüs tarafını mı kullanıyorsun? İncik mi?
Göğüs, but karışık.
Karışık. But olduğu zaman daha yumuşak olur değil mi?
Evet, özel terbiyemiz var efendim.
Güzel. He. Kes baba kes.
Orta Doğu'dan usta geldi.
Orta Doğu'dan mı geldi? Birkaç sene içinde iyi şeyler söylemiyor ha. Orta Doğu'dan geldi.
Abi ustayı özel getirdik.
<laughs>
Usta yurt dışından gelme.
Sizde sosunuz var mı? Sosunuz tavuk dönerin olmazsa olmazı sosu olur ya.
Tabii ki kendimiz yapıyoruz.
Şimdi birazdan onu göstereceğim. Bu mudur abi özel sosunuz?
Budur.
Ne var bunun içinde şimdi? Özel dediğin ne var?
Özel dediğimiz usta kendi yapıyor.
Kimse söylemiyor mu?
Kimseye söylemiyor.
<laughs>
Sırrımız burada.
Güzel. Oh şerbet şerbet. Eyvallah. Ne kadar bir yarımın fiyatı şimdi?
Şu an bu 50 TL.
50 TL.
Aynen. En az 100 gram. Gaziemir'de ilk ve tek abi.
Peki bize İzmir Gaziemir'deyiz ama bir açık adresini söyle bize.
Önder Caddesi No 14A. Vakıf ve İş Bankası'nın tam karşısında kalıyor.
Hı, güzel. Yunus Emre döner salonu.
Aynen.
Şöyle bir de et döner var. O da tavuk döneri istemeyenler için değil mi?
Aynen. Etimizi de kendimiz yapıyoruz. %100 yaprak döner.
Bu da dürüm olan.
Aynen. Tek dürüm tavuğumuz. Bu sade şeklinde. Dürümden emekli oldu.
İçine hiçbir şey yok mu?
Bu sade dürümümüz.
O sade olsun. Aynen. Sos.
İçine ne atalım efendim? Ne istersiniz?
Soğan var.
Soğan, domates, yeşillik.
Sade olsun. Hiçbir şey atma. Hiçbir şey atma.
Hiçbir şey yapmıyorum. Özel sosumuzdan isterseniz çok az.
Yok yok hiçbir şey. Hayır hayır. Sade bu sade.
Sade.
Sade ben daha çok seviyorum ya.
Sade hazır. Tabii.
Sade daha iyi. Teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun.